Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde yüz T L'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde yüz T L'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, uygulamamızın ismi Money Maker. Açıklamalar kısmında bu uygulamanın linki bulunmakta. Şu anda sadece Play Store'da mevcut. Yakın bir zamanda App Store'a da eklenecektir. Sizler de cihazınıza indirmek istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke öncelikle tıklayın. Tıkladıktan sonra buradan indirim ve aç butonuna tıklayın. Tıkladıktan sonra buraya Gmail adresinizi hızlı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hemen para kazanmaya başlayabilir. Kazandığınız parayı da Papara hesabınıza çekebilirsiniz. Şimdi sizlere bütün detayları zaten göstereceğim. Üst bölümde gördüğünüz kadarıyla level bölümü ve balans bölümü bulunmakta. Burada gördüğünüz kadarıyla balansınızı işte dolara vesaire de çevirebiliyorsunuz. Offer Walls butonuna tıklayarak buradan görevleri ve anketleri tamamlayarak kolay bir şekilde gelir elde edebiliyorsunuz. Görev ücretleri oldukça yüksek. Ayrıyetten yapabileceğiniz türlü türlü görevler de bulunuyor site içerisinde. Sizler de bakabilirsiniz. Örneğin şuradan şu en baştaki görevlerden şu butona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bizlerden ne yapmamızı istiyorlar? Bütün detayları göstereyim sizlere. Evet, buraya giriş yaptıktan sonra aşağı doğru kaydırıyorum. Buradan bütün görevleri tamamlayarak güzel paralar kazanabilirsiniz. Ayrıyetten sol üst bölümde ne kadar para kazanacağınızı vesaire de görüntüleyebiliyorsunuz. Burada ücretleri yazıyor. Şimdi aşağı doğru indiğimizde şöyle görevlere bakalım. Şöyle ucuz bir göreve bakalım. Şu yüz seksen yedilik görev var. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bizlerden ne istiyorlar? Deneyim ve test edin. otuz beş ödüllü video izleyin. Ödüllendirilmek için yeni bir kullanıcı olduğunuzdan ve V P N kullanmadığınızdan emin olun. Hane başına bir uygulama diye bizleri uyarıyorlar. Sizler başlat ve kazan butonuna tıkladıktan sonra uygulamaya yönlendirileceksiniz ve indirme butonuna tıklayacaksınız. Buraya tıklamanız yeterli olacaktır. Aynı şekilde örneğin burada bir tane daha uygulama bulunuyor. Şöyle iddia uygulamasıymış mesela. Başlat ve kazan butonuna tıkladığınızda tekrardan uygulamaya yönlendirilebilirsiniz. Bu görev bölümü haricinde gördüğünüz kadarıyla burada bir tane görev bölümü daha bulunmakta. Buraya tıkladığınızda yapabileceğiniz birçok görevle karşılaşacaksınız. Bu görevleri tamamladığınızda buradan puanları kazanabiliyorsunuz. Puanlar hemen hesabınıza işliyor ve bunları dolara veya T L'ye çevirebilirsiniz. Papara hesabınıza aktarabilirsiniz. Burada görevleri yapmak da çok basit. Örneğin şuradaki butona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra Earn butonuna tıklıyorsunuz ve buradan görevi tamamlamanız gerekiyor. Sayfamız yükleniyor. Yüklendikten sonra görevi tamamlıyorsunuz ve sizler de paranızı kazanıyorsunuz. Görev detayları genelde uygulamayı indir oluyor. Şu levele kadar eriş oluyor. Gördüğünüz kadarıyla burada uygulamamız çıktı. Bu uygulamayı indirmemizi ve bütün işlemleri tamamlamamızı istiyorlar. Genelde görevler bu şekilde oluyor. Anket çözerek para kazanmak istiyorsanız da altta Surveys bölümü bulunmakta gördüğünüz kadarıyla. Örneğin şuradan InBrain butonuna tıklıyorum. Bu benim de önceden kullanmış olduğum bir anket servisi.
Buraya tıkladığınız zaman anketlerle karşılaşacaksınız. Bu anketler sizlere point kazandırıyor. Pointler de hesabınıza direkt yansıyor zaten. Sağ üstten görüntüleyebilirsiniz ödülleriniz bölümünden. Buradan sürekli olarak güncel bir şekilde puan kazanabilir ve kazandığınız puanlar ile buradan direkt paraya çevirebilirsiniz. Şimdi öncelikle sizlere para kazanma bölümlerini gösterdim. Alt bölümden Withdraw butonuna tıklayarak buradan gördüğünüz kadarıyla PayPal'la ve Türk lirası ile ödeme alabiliyorsunuz. Papara'dan on T L değerinde ödeme almak istiyorsanız üç yüz otuz puan biriktirmeniz gerekiyor. yirmi T L için altı yüz altmış, otuz T L için bin, altmış T L için iki bin, yüz T L için de üç bin üç yüz yirmi tane buradan puan toplamanız gerekiyor. PayPal'dan dolar almak istiyorsanız vesaire de bütün detayları buradan görüntüleyebilirsiniz. Ortadaki butona tıklayarak burada gördüğünüz kadarıyla görevlerle karşılaşabilirsiniz. Bu arada diyelim ki paranızı on T L'ye çevirmek istiyorsunuz. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Buy Now butonuna tıkladıktan sonra buradan Account Number kısmına Papara numaranızı yapıştırıyorsunuz ve Buy Now butonuna tıklıyorsunuz. Buradan bu şekilde sizler de ödeme alabilirsiniz. Buradan dediğim gibi görevleri görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın gördüğü kadarıyla yaptığı görevlerden yüzde yirmi bonus kazanabiliyorsunuz. Buradan share butonuna tıklayarak arkadaşlarınız ile referans linkinizi paylaşabilirsiniz. Alt bölümden liderlik sıralamasına tıklayarak buradan liderlik sıralamasını da görüntüleyebiliyorsunuz. Site içerisinde bayağı bir kullanıcı bulunmakta. İsterseniz sizler de bu sıralamaya kendinizi ekleyebilirsiniz. Buraya çıkmak gayet kolay olacaktır sizler için. Uygulamamız bu kadardı. Açıklamalar kısmında bu uygulamanın linki bulunmakta. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.